İzmir'e Dair TV'den merhabalar. Baksenus'ta Sanat Üzerine Sohbetler programıyla karşınızdayız. Ve bugünkü konuğumuz çok özel soyut resmin ülkemizdeki öncü isimlerinden birisi Reyhan ABACIOĞLU. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizinle bir programda olmak keyifli.
Bizim için de çok güzel oldu gelmeniz. Şimdi ben Reyhan Abacıoğlu'nu birçok sergiden, birçok yerden gördüm, duydum, biliyorum. Fakat bir de sizin kendi dilinizden, ağzınızdan duyabilir miyiz Reyhan ABACIOĞLU kim?
Evet. Tabii, yani bundan epey bir yıl önce Seferihisar'da doğmuş biriyim. Çocukluğum Dikili'de, Dikili deniz kenarındaki bir kasabada geçti. 10 yaşında yatılı okula geldim, İzmir Kız Lisesi'ne. Çünkü ilkokula erken başlamıştım ve sınavla beni kaydetmişlerdi. 6 yıl orada yatılı okudum. Ondan sonraki süreçte benim baştan beri bütün eğitimim için hedefim resimdi.
Hı hı.
Ama o zamanlar İzmir'de Güzel Sanatlar Fakültesi yoktu. Ailem de İstanbul'a göndermek istemiyorlardı. Mecburen İzmir Eğitim Enstitüsü Resim bölümüne girdim. Ama bu büyük bir şanstı benim için. Çünkü orada birçok kıymetli hocanın ve özellikle de atölye hocam Şeref Bigalı'nın öğrencisi olma şansına eriştim.
Oo,
Rahmetle anıyorum, saygıyla anıyorum.
Allah rahmet eylesin.
Sonra da öğretmenlik yaptım. 20 yılımı doldurur doldurmaz bıraktım, <laughs> attım.
Hemen imzayı attın.
Şöyle, öğretmenliği ben çok seviyorum. Çünkü öğretmen bir aileden geliyorum. Yani ailemde dedem dahil, teyzelerim, dayılarım, herkes öğretmen.
Hmm.
Annem, babam. Ama devlet memurluğunu hiç sevmedim açıkçası. O yüzden devletin memuru olmaktan hoşlanmadım. Kuralları, şusu, busu her neyse. 20 yıl doldurur doldurmaz ayrıldım ve daha sonra Başak Sigorta İzmir Sanat Galerisi yeni kuruluyordu.
Hmm.
İşte oradan bir teklif aldım ve galeri kapanana kadar onun yöneticiliğini yaptım.
Hmm.
Ondan sonra bu Güzelyalı Kültür Merkezi'nin sanat danışmanlığı ve hocası olarak çalıştım. Sonra da şimdi atölyemde artık kendi başıma çalışıyorum.
Çok güzel. Herhalde en güzel final bu şekilde olması lazım. Kendi atölyende, kendi istediğin şekilde, hiçbir şekilde dayatma olmadan, kurallar olmadan ve birilerine bir şeyleri zorla Öğretmek zorunda kalmadan.
Almadan
Çünkü resim yapmak, resimle ilgilenmek demek uygulamak aslında. Uygulamak keyif verici. Öğretme kısmı da çok önemli. Fakat en keyiflisi, en huzur vericisi üretmek, biriktiklerimizi dışa vurmak, yansıtmak.
üretmek. Evet.
Şimdi bir de sizin mesela eğitici yönünüz var. Söylediniz senelerce 20 sene eğitim verdiniz.
Hı hı.
Eğitim veren kişilerin içerisinde de aktarabilmek çok önemli. Bazıları vardır çok donanımlıdır, çok doludur fakat karşı tarafa aktaramaz, geçiremez bunu. Siz bu resim, plastik sanatlarla ilgili teknik, tema, konu olarak bu aktarımı çok güzel yaptığınızı ben düşünüyorum.
Teşekkür ederim ama ben özellikle bir şey öğretme bazında davranmadım. Yani birincisi üreten bir insanın yakında yaşamak, onu izlemek de çok öğretici bir şey.
Evet.
İkincisi ben sadece cesaret verdim öğrencilerime deneme için, yaptıklarını bozabilme için.
Hı hı.
Mesela en şey tavsiyem buydu: bozun, korkmayın.
Tabii.
Daha iyisini yaparsınız. Sanıyorum herhalde verdiğim en önemli şey cesaret diye düşünüyorum.
Evet. Evet, evet, kesinlikle. İnsanlar bozulacak, tekrar onu toparlayamayacağım diye sanırım tedirginlik yaşıyor sanatta.
Evet,
Ama sanat senin işin olduğuna göre sen bozarsın, değiştirirsin, başka şey eklersin.
değiştirirsin tabii. Yani bir de şeyi hissetmelerini sağlamaya çalıştım. Yani boş bir tuval ve oraya siz bir resim yapacaksınız ve bu dünyada tek olacak.
Hı hı,
İkincisi yok yani isteseniz bile siz ikinciyi yapamazsınız.
doğru.
Bu çok sorumluluklu ve aynı zamanda heyecan verici bir şey. Yani bir yolculuğa başlamak ama bilmiyorsunuz <laughs> nereye gidecek, ne olacak. Sanırım o heyecanı vermeye çalıştım öncelikle.
Sizin sanatınızla ilgili caz müzik benzetmesini duydum, gördüm.
Ha, evet, yapılıyor. Evet.
Siz müziği çok severek ya da müzikle beraber üretim esnasında çok etkileşim mi oluyor ya da bu nasıl bir şey?
Anlatayım. Yani ben müziği fonda müziğim olsa bile bir süre sonra duymuyorum. Onun için müzik eşliğinde çalışmayı çok önemsemiyorum. Çünkü duymuyorum bir süre sonra bir tür otohipnozla dünyayla bağım kopuyor.
Hmm.
Caz müziği benzetmesini bundan epey bir yıl önce bir Ankara sergimde İbrahim Karaoğlu, kreatör, sanat insanı, edebiyatçı aynı zamanda.
Hmm.
O bir yazı yazmıştı ve o yapmıştı. Yani spontan çalışma şeklimden, caz müziği gibi Ve bunun altını çizer o her zaman.
Hı hı.
Evet, sen müziğin resim kısmını yapıyorsun, cazın şeklinde.
Zaten bir bütün. Bütün sanat disiplinleri aynı paydada birleşiyorlar.
Tabii, tabii.
Çünkü bütün sanat işleri, disiplinleri aynı paydada birleşiyorlar. O yüzden resim yapmak, şiir yazmak, hepsi aynı şekilde duygularımızı dışa vurmak oluyor.
Tabii çeşitli ifade yolları bunlar mutlaka ve sanatın bir dalıyla ilgilenen kişi mutlaka öbürlerini de ihmal etmemeli diye düşünüyorum ben. Yani çok iyi resim yapıyor olabilirsiniz, çok yetenekli olabilirsiniz ama ben mutlaka ve mutlaka bir entelektüel bagajın olması gerektiğine inanıyorum. Okumak, iyi filmleri izlemek, iyi müzikleri dinlemek gibi.
Çok önemli.
Çünkü bunlar besleyen kaynaklar.
Evet.
Yani benim resmimde bu çok önemlidir. Bu kaynakların çoğalması için hep uğraştım.
Tabii.
Hep uğraştım, evet.
Beslemezsek üretim de kısır döngüye girer.
Tabii, tabii kısır döngüye girer. Doğru.
Şimdi resimleriniz size benziyor. Bu tanım sizin tanımınız. Tabii ki normal olanı bu. Çünkü sizin hayatınız ve sizde evriliyor. Ondan sonra tekrar siz onu dışa vuruyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu siz resimlerim bana benziyor derken neyi söylemek istediniz?
Yani şöyle hayattan aldıklarımı içsel bir süzgeçten geçirip resim olarak dünyaya geri veriyorum.
Evet.
Ve tabii ki kendimi katıyorum. Sonuçta eğer kendinizi katamıyorsanız yaptığınızın pek bir faydası yok.
Evet, yapmacık olur.
Çünkü ne bileyim, evet yani bir şeyi fotoğraf gibi çalışabilirsiniz. Ama kendinizden bir şey katmıyorsanız sanat eseri olma şansı çok az.
Tabii.
Duygumu, düşüncemi, ruhumu katıyorum.
Öznel kısmı.
Her şey bir yana ruhumu.
Evet, o zaman siz oluyor, öznel oluyor.
Tabii, tabii öyle oluyor.
Ne güzel. Her resimde farklı kompozisyonlar uyguluyorsunuz. Kurgular var, çok farklı. Bu resimlerle ilgili değişik sergileriniz var. Mesela Ellerin Büyüsü, Bavulum Dolu Sanatla. Bunlar galiba sizin için dönüm noktası sergileri mi? Özellikle onlar CV'de falan sizde çok geçiyor.
Bunlar şey geçiyor. Bunlar yine işte bir küratör arkadaşın İbrahim Karaoğlu'nun düzenlediği sergiler. Mesela Bavulum Dolu Sanat'la şeyde Türkiye'den Almanya'ya göçün ya da gidişin 50.
Hmm.
yılında yapılmış bir projeydi. Rahmetli Cuma Ocaklı, Habib Aydoğdu, işte Filinta Önal, değil mi? İsimleri şu an hatırlayamıyorum. Neyse, kalabalık bir grup, 6-7 kişilik birer şey boyadık.
Hı hı.
Tahta sandıklarla gidilmişti. Birer tahta sandıklar o şeyin, göçün anısına.
Ha. Çok dokunaklı aslında.
Dokunaklı tabii. Bence çok güzel bir projeydi. Bana çok heyecan veren bir projeydi. Ve resimler götürdük Almanya'ya. Ellerin Büyüsü de yine buna benzer bir projeydi. Onun dışında mesela Ahmet Telli için yapılan, Ahmet Telli'nin bir şiirinden şey yaparak, yola çıkarak yapılmış resimler vardı. Bu tür projeleri seviyorum ben.
Evet. Bir de kitap kapağı olarak da çalışmışsınız bazı kitaplarda.
Ha, kitap kapağı olarak çalışmadım. Yazar arkadaşım o resmi kitap kapağı olarak seçti.
Ha, ne güzel, çok güzel ya, keyifli.
Hı hı, evet. Lütfiye Aydın arkadaşımın bir öykü kitabında var bir resmim. Benim için o da çok değerli, sağ olsun.
Hmm, çok keyifli,
Uygun gördü, layık gördü. Çok güzel bir kitaba, güzel bir kapak oldu benim için.
çok güzel. Ne güzel. Şimdi sanatla ilgili ben çok önemli projeleriniz oldu, o sergileriniz oldu, etkinlikleriniz oldu. İyi ki dediğiniz projeler hangileri? Mesela içinden böyle seçmeniz gerekse.
Seçme. Şöyle bir dönem bir ressam arkadaşımla birlikte şeyler düzenledik, sempozyumlar düzenledik. Eski ev yeni sanat diye. Eski evlerin korunması, sahip çıkılması bazında. Bence onlar çok güzel projelerdi. Hatta böyle sponsor bulmakta zorlandığımız noktada bir mahallenin yardımı, yani iki kişi bir evde, işte üçüncü bir arkadaş yemekleri yapıp getirerek falan, uluslararası üstelik bu şeyler, sempozyumlar, ama çok keyifli şeyler oldu.
Hmm.
Güzel oldu. Yani gelen arkadaşlarla yurt dışından hala görüşüyoruz. Biz onların sempozyumlarına gidiyoruz falan. Bir de işte mesela Tunç Soyer şeydeyken, Seferihisar'ın belediye başkanı iken orada Sığacık'ta yaptığımız bir sempozyum oldu.
Sığacık'ta.
Yine ressam Tuncay Topçu ile birlikte bütün bu sempozyumları düzenledik.
Hmm.
Güzel projelerdi bunlar. Yani ben toplu şeyleri seviyorum. Hani her ne kadar bireysel üretimimiz çok kendi fil dişi kulemizde olup bitiyorsa da paylaşmayı seven bir insan yapısıyım ve bu yüzden hoşuma gidiyor bu tür şeyler, ortamlar.
Evet. Özellikle bu alanda artık ehil dediğimiz kişilerin bu paylaşımlı etkinliklerde etkisi ve diğer gençlerin öykünmesi çok oluyor bu sanatçılarımıza çok önemli.
Tabii, tabii
En azından kendi yolunu ileride nasıl bir çizgiye gideceğini daha iyi görmüş oluyorlar.
oluyorlar.
O yüzden çok güzel bunlar. İnşallah devam ederler aynı şekilde.
İnşallah tabii ama günümüzün koşullarında artık çok cesaret edemiyoruz.
Evet.
Dediğim gibi sponsor bulmamız çok zor.
Her şey orada kalıyor zaten değil mi?
Evet yani evet.
Maalesef. Şimdi ben süremizin sonuna geldik.
Hı hı.
Son bir şey daha soracağım size.
Tabii buyurun.
Ondan sonra da bugünkü programımızı bitirmiş olacağız. Reyhan Abacıoğlu bu sanat yoluna girmiş gençlere neler tavsiye eder?
Birincisi herhangi birine ya da bir şeye öykünmekten vazgeçmelerini öncelikle söylüyorum. Kendi içlerine dönmesini, içimizde çok müthiş bir hazine ve zenginlik var. Yani dışta genişlemek yerine derinleşmeyi tavsiye ediyorum. Samimiyet, içtenlik, içtenlikle çalışmak ve kendilerini araması en baştan. Kendi üsluplarını oluşturmak için çalışmalarını.
Bugünden biri mi?
Ama bu arada şimdi başlangıçta tabii ki işte ne bileyim öğretmenin etkisi olur, bir şeyler olur. Ben mezun olduktan sonra 10 yıl sürekli çalıştığım halde hiçbir şekilde şey yapmadım, sergi açmadım. Neden? Çünkü okulun izlerinden kurtulup kendi özgün yolumu bulabilmek için. Ama şimdi maalesef yani çağdaş günümüz ressamlarında bir şeyleri görüyorum. Bir bakıyorum falancanın yani etkilenmeler, aşırı etkilenmeler diyeyim ben bunu. Alıntı demek istemiyorum ama bu aşırı etkilenmeler bana acı veriyor açıkçası.
Hı hı.
Halbuki kendi işlerinde çok daha zengin bir iç dünya var.
Belki de çıkış yolunu bulamadılar ve o kısır döngüde
Çıkış yolu çalışarak bulunur. Çok çalışarak.
değil mi?
Yani saatlerce, günlerce çalışarak.
Çalışacaksın.
Başka bir yolu yok bunun.
Kesinlikle arayış içerisinde devam edecekler.
Evet.
Spontan Yenilikler deneyecekler, farklı arayışlar içerisine girecekler.
Tabii.
Ancak böyle olur.
Yani bir sürü şeye sanatçılar prim vermek zorunda kalıyor. Ben mesela çok iyi bir sanatçı olduğu halde işte bir takım galerilerin yönlendirmeleriyle resminden satış için ödün veren insanlar tanıyorum ama kınayamıyorum.
Evet.
Mecburdu, kirasını ödeyemiyor, bunu yapmak zorunda.
Tabii.
Yani gibi nedenlerle bir de satan resimden vazgeçemiyor sanatçılar.
Doğru.
Bunu görüyorum. Mesela benim çok takdir ettiğim, benim öğrencimdir o da Mustafa Orasan. Lisede ben öğretmeniydim. Mustafa çok sattığı halde bırakıp başka bir şeye geçebilen bir insan. Çok takdir ediyorum. Ama belli bir noktada satışta kalırsa değiştiremiyor sanatçılar. Cesaret edemiyorlar. Bu tarz nasıl olsa satıyor, böyle gideyim. Ben hayatım boyu satışa prim vermek istemedim ve kaçındım. Yani çok satış iyi sanatçı olma anlamına gelmiyor hiçbir zaman. Bence daha çok ödün verme belli bir noktada ödün verme gibi de olabiliyor. Ama benim tavsiyem samimiyetle çalışsınlar. Kendi işlerini deşsinler ve orada bulsunlar aradıklarını.
Evet. Şimdi keşke ülkemizde de resmini yapıp sanatıyla ve kendi içinden geldiği şekilde üreterek hayatını o şekilde idame ettirebilsin sanatçılar. Keşke öyle olsa.
Keşke, keşke.
Maalesef ayrıca farklı bir işle de para kazanması lazım.
Uğraşmak zorunda tabii, tabii
Sanat her zaman için mutlaka o para kazanma derdinden sonraki zamanda yapılıyor.
yapılıyor. Evet.
Çünkü her insan ekmek derdinde, kavgasında.
Tabii tabii hele günümüzün ekonomik koşulları içerisinde ama yurt dışındaki sanatçı arkadaşların da durumunda çok fark yok. Yani bir sürü sanatçının ek bir iş yaptığını biliyorum ben.
Hmm.
Yaşayabilmek için. Bir de gündelik yaşam var tabii.
Tabii doğru diyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Geldiniz, şeref verdiniz. Fırçanız kurumasın.
Sağ olun.
Nice güzel sergiler diliyoruz.
Sağ olun.
Takipteyiz sizi.
Sağ olun.
Evet, İzmir'e Dair TV'den herkese selamlar. Bugün de sanatsal programımız bitti. Hoşça kalın.